Ona iman Allah'a imandır. Ama ona iman diye bir sürü yalanı milletin kabul etmesi için allayıp pullayıp da söylemenin bir alemi yok. Ben her zaman söylüyorum. Ne süpürüp alanlardanım, ne süpürüp atanlardanım. Ben Kur'an'ın hakemliğine müracaat edenlerdenim. Bunun için de tabii Kur'an'ı iyi bilmek gerekiyor. Kur'an'ı bilmiyor adam. Nasıl Kur'an'ı arz edecek? Onun için Kur'an'a sunalım deyince kızıyor bir grup. Niye kızıyorsun ya? Diyor ki sen kim oluyorsun da Kur'an'ı arz edeceksin? Bana diyor. Peki sen arz et diyorum. Sen yap. Ben yapamam. Beyim sen yapamıyorsun diye ümmette bunu yapan çıkmayacak mı yani? Sen acuze bir görüntün var. Niye beni de oraya çekiyorsun? Ben 35 yıldır Kur'an çalışan bir adamım. Gece gündüz Kur'an çalışıyorum. Biraz önce İstanbul'dan gelirken arabada diyalogumuz oldu beraber geldiklerimizle. Ben her gün 500 Kur'an okurum. Her gün 500 okurum. Haftada bir Kur'an'ı okurum. 30 yıldır, 35 yıldır, 40 yıldır.